Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu bandın yapılışını anlatacağım. Ben bunu patiklerimin önünde süs olarak, bant olarak kullanıyorum. Bu şekilde patiklerimde bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. İsteyen bunu patikte, isteyen anahtarlık olarak, isteyen bileklik olarak bu şekilde koluna yapabilir. Şimdi bunun anlatımını yapacağım sizlere inşallah. Gerekli olan malzemelerimiz, ben iplerimi kestim, hazırladım. 6 tane ipimiz olacak, böyle 6 kattan yapacağız. 6 taneden yapacağız. Bunun boyutu da bu şekilde arkadaşlar, 1,5 metre kadar ayarladım ben bunu. Bandım için yeterli olan 1,5 metreden bu kadar kaldı arkadaşlar. Bu da yeterli, yani 1,5 metre ziyan olmasın çok fazla. Bu şekilde. Şimdi ben bunu 6 tane ipimi rengarenk kestim. Siz de istediğiniz renklerde ayarlayıp bandınızı yapabilirsiniz. Ben bu renkleri kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde ipimizi alıyoruz. Dördünü birlikte aldım bu şekilde arkadaşlar. İki ucunu bir araya getirdim. Orta kısmından bu şekilde eşitledim hepsini. Buraya bu şekilde bir ilmek attım. Bakın arkadaşlar içerisinden. Bakın arkadaşlar, alıyorum. Bu şekilde bir ilmek attım buraya. Şimdi bunun arasından tığımı geçireceğim. Bu iplerin arasından hepsinden tığımı geçireceğim. Ve bunu buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Sehpanın üzerine. Bu şekilde bantla oynamadan yerinden rahatlıkla, çünkü bunu yapmamız gerekiyor. Tığı bantlıyorum arkadaşlar. Sıkıca bantlayalım. Buraya yerinden oynamasın. Yaparken bizi engellemesin. Bandımın ucunu kaybettim. Yeterli diye düşünüyorum burası da. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu bununla aynısını yapmam için kahverengi rengimle başlamışım. Yine kahverengiyle başlayacağım. Bu şekilde 2, 4, 5, 6 6 rengimi ayıracağım arkadaşlar. 2, 4, 6 rengim de burada var. Bu şekilde ayırıyoruz. İnşallah faydalı bir anlatım olacak. Kahverengiyle başlıyorum arkadaşlar. İlk kahvemi yaptım. Şimdi elime ikisini de aldım. Bu ipim üzerinde gidecek. Kahverengi olan üzerinde gidecek arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tutuyorum ipimi. Alttan alıp üstten çıkartıyorum. İpimi sağlam sıkı tutuyorum. Kiremit olan elimde sıkı duruyor. Bunu çekiyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan tutuyorum. Buradan çıkartıyorum. Kiremiti düz tutuyorum. Bunu üzerine geçiriyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Bunu bırakıyorum şimdi kiremit rengini. Beyaz rengimi alıyorum. Krem rengimi alıyorum açıkçası. Beyaz değil arkadaşlar. Yine aynı şekilde krem rengi altta kalacak. Bu benim üzerinde gidecek olan. Bu rengini yapıyorum şu anda arkadaşlar. Bu rengi yapıyorum. O yüzden bunu üzerinde tutuyorum yaptığımı. Krem renk altta kalıyor. Yine bu şekilde alıyorum. Alttan ipi yukarıdan çıkartıyorum. Krem rengini sabit düz tutuyorum. Sütlü kahveyi üzerine atıyorum. Pardon, hızlı geçtim. Yine aynı şekilde bu şekilde bakın arkadaşlar, çapraz tutuyorum. Alttan yukarıya sütlü kahve rengini çıkartıyorum ve çekiyorum ipimi. Evet, ikincisini yaptım. Şimdi vizon rengini alıyorum. Yine aynı şekilde sütlü kahve yukarıda, vizon rengi altta. Bu şekilde bakın arkadaşlar, bu şekilde tutuyorum. Bunu buradan, bunu alttan aradan çıkartıyorum. Evet. İlk sırada çok belli olmayacak. Birkaç sıra yaptıktan sonra netleşecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde tutuyorum ve alttan yukarıya çıkartıyorum. Evet, 2. Yani 3 taneyi yaptık. Şimdi tekrardan krem rengimi alıyorum arkadaşlar. Yine altta olacak. Sütlü kahveyi alttan yukarıya geçiriyorum. Yine bakın arkadaşlar, aynı bu şekilde yapıp yukarıdan çıkartıyorum. Evet.
Yine aynı şekilde her zaman üste götürdüğüm ipim üstte kalıyor. Alttan giden ipim altta kalıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapıyorum. Üstten çıkartıyorum. Bu ipi sıkı tutuyorum. Bunu üzerinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde alıyoruz ve burada bırakıyoruz. Şimdi burası tamam. Bu kahvemiz burada kalıyor. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Hemen burada ilk yine kahverengimi alıyorum. Kiremitimi alıyorum. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. Kiremit yine altta kalacak. Sütlü kahve yukarıda kalacak. İpi doluyorum. Alttan yukarıya geçiriyorum. Kiremit rengini sıkı tutup sütlü kahveyi çekiyorum. Yine aynı şekilde alttan alıp üstten çıkıyorum. Kiremiti sıkı tutup sütlü kahveyi altta üstten geçiriyorum. Şimdi krem rengini alıyorum. Aynı şekilde krem altta, sütlü kahve yukarıda. Evet, alttan yukarıya çıkartıyorum. Evet, yine alttan alıp üstten çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi vizon rengini alıyorum. Yine vizon rengim altta kalacak. Sütlü kahve yukarıda olacak. Alttan alıp üstten çıkartıyorum. Yine alttan alıp üstten çıkartıyorum. Şimdi kahve hangisini yaptık? Vizon rengini yaptık. Şimdi tekrardan krem rengini yapacağız. Yine kremimiz altta. Alttan giden ipimiz hep altta olacak. Evet. Bu şekilde bir sonraki sıra değil, daha sonraki sırada belli olacak arkadaşlar ne yaptığımız. Şu anda çok belli değil. Evet. Yine bu şekilde tutuyoruz. Çapraz tutuyoruz ve alttan alıyoruz. Çapraz tutuyoruz. Alttan alıyoruz. Ve şimdi iki tane kahveyi birleştiriyoruz. Yine alttan alıp üstten çıkartıyorum arkadaşlar. Alttan alıp üstten çıkartıyorum. Şimdi ilk sırayı yaptım ama burada çok belli net bir şey yok. Şimdi buradan sonrakinde daha belirginleşecek. Bu sırada değil ama bir sonraki sırada netleşecek arkadaşlar. Evet, şimdi bu defa kiremit rengini üstten götüreceğim. Krem rengi altta olacak. Bakın arkadaşlar, hep bu şekilde sistem bu.
Buradan alıp tutuyorum parmağımla, bunu alttan yukarıya çıkartıyorum ve krem rengini sıkı tutup üzerine kiremit rengini getiriyorum ve bu işlemi iki defa yapıyorum. Aynı yere bir ipe iki defa yapıyorum bunu. Evet, bu şekilde. Şimdi vizon rengini alıyorum. Alttan alıp, bakın arkadaşlar, alttan alıp üstten alıyorum önce, alta dolayıp aradan çıkartıyorum. 1 ve 2. Çekerken kiremit rengini biraz sıkı çekersek, çok da sıkı değildi, biraz sıkı tutarsak kenar kısımları güzel duruyor. Kullandığım ipim de Nako Pırlanta ip kullandım arkadaşlar. İstediğiniz renkte ip kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kiremitleri kullanıyoruz. İki kiremit yan yana geldi. Evet, üstten alıp alttan çıkıyoruz. Aman, alttan alıp üstten çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu altta, üstte kiremit rengi, alttan alıp üste çıkartıyorum. Alttan alıp üste çıkartıyorum. Evet. Biraz daha belirginleşti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Aynı sistemi yine burada yapacağız. Elimi çapraz tutuyorum. Alttan alıyorum. Üstten çıkartıyorum. Altta götürdüğünüz ipi biraz sıkı tutun arkadaşlar. Üste dönebiliyor. Eğer çok biraz bol tutarsanız üste gelir. O yüzden alttaki ipi sıkı tutup üsttekini onun üzerine ilmek atıyorsunuz. İnşallah anlaşılır bir video olur arkadaşlar. Bakın biraz daha belirgin oldu. Şimdi bu sırada daha da belirgin olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak. Hemen şimdi tekrar krem rengimle devam ediyorum bu defa. Krem rengimi üzerinde götüreceğim yine. Altta diğer renklerim kalacak. Evet, söylediğim gibi altta kalan ipi düz tutuyorum. Üstte kalan ipi onun üzerine ilmek atıyorum. Bakın arkadaşlar.
Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Daha kalın da yapabilirsiniz. 5 tane iple de yapabilirsiniz. Ben 6 tane ip tercih ettim. Size kalmış. 4 biraz ince düştü. Bileklik olabilir ama 4 tane iple de bileklik yapabilirsiniz. İlk yaptığınızda zorlanabilirsiniz. Normaldir. Yaptıkça yaptıkça eliniz alışacak. Evet. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Aynı işlemi burada yapıyoruz. Alttan alıp üstten çıkıyoruz. Alttaki ipi sıkı tutup üstteki ipe ilmek atıyoruz. Alttan alıp üstten çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bayağı bir şekil aldı. Şimdi vizon rengimle devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi biraz böyle elinizle hani çok böyle taş gibi sıkmayın da biraz sıkı tutarsanız kenar kısımları, bakın bu şekilde kenar kısımları daha güzel duracak arkadaşlar. Burası ters kısmı, burası düz kısmı. Bakın arkadaşlar, çok kolay, hiç zorluğu yok. Bakın bu şekilde tutuyorum parmağımla, alttan bunu parmağımla dolayıp alıyorum ve bitiyor. Bu kadar. Evet, bu şekilde tutuyorum çapraz, alttan alıp üstten çıkıyorum. Çapraz tutuyorum, alttan alıp üstten çıkıyorum. Yine çapraz alıyorum, alttan tutup üstten çıkıyorum. Videoyu biraz daha yavaşlatıp da izleyebilirsiniz eğer hızlı gelirse size arkadaşlar.
Şimdi buradan da vizon rengimizi yapalım. Alttan alıp üstten çıkıyoruz. Alttaki ipi sabit düz tutuyoruz. Üstteki ipi böyle şekil alsın diye götürüyoruz. Bunun benzeri tunus örgüsüyle de yapılan bir bant var. İnşallah daha sonraki zamanlarda onu da paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Patiklerinizin önünde. Bunu zorlanan kişiler onu da yapabilir. Evet. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yine kremimi üzerinde götüreceğim bu defada. Yine alttaki rengimi sabit tutuyorum. Üzerindekini biraz yumuşak tutup şekil aldırıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha anlatayım. Şöyle göstereyim detaylı. Daha sonra bence yaparsınız diye düşünüyorum. Çok güzel ve şık oluyor babetlerin önlerinde arkadaşlar. Videolarımı beğenip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yaparak, bir de benim yaptığım patiklerimi yaptığınızda sayfanızda beni etiketlerseniz gerçekten çok sevinirim. İnanın Instagram'da karşıma keşfetlerde hep çıkıyor. Benim yaptığım patikler sayfalarında yapılmış ama patiğin hani ilk defa yaptığınızda, hepsinde yapmanıza da gerek yok. İlk defa yaptığınızda beni etiketlerseniz gerçekten sevinirim. Emeğe bir hani destek vermiş olursunuz. Gerçekten bayağı bir zor bu yaptığımız işler, kolay değil. Bir sürü zamanımızı alıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. İki beyazımızı kremimizi de yapalım beraberinde. Şimdi kiremit rengine tekrardan geçiyorum. Bakın arkadaşlar, model ilerledikçe şekiller, iplerin yerleri de daha net belli oldu. İlk yaptığınız sırada biraz iplerin hangisi nereye gidiyor orada biraz karışıklık oluyor ama modeli birkaç sıra yaptıktan sonra şey yapıyor. İplerin yeri belli oluyor, karışmıyor.
Sistem hep aynı. İpi çapraz tutuyorsunuz. Alttan alıp üstten çıkartıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ip çapraz, alttan alıp üstten çıkıyor. Sağdan gelirken de aynı, soldan gelirken de aynı oluyor. Değişen bir şey yok. Krem rengi yapacağız. Sağ tarafta 6 tane ipim var. Sol tarafta da 6 tane ipim var arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar bence yeterli anlattığım. Bunu anlamışsınızdır. Şimdi bu patiğin önüne bunu böyle dikip bunu da göstereceğim size. Ama bunun için ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ben şimdi videomu burada sonlandırıp daha sonra bunu tekrardan dikip ayrıntılı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.